E ile ala ula ambur le ile ap up B B ile bala bula bambur le ile bap bup C C A E ile ala ula ambur le ile ap up A E ile ala ula ambur le ile ap up B B ile bala bula bambur le ile bap bu C ile cala cula cambur le ile cap cup D D ile dala dula dambur le ile dap dup E E ile ala ula ambur le ile ap up F F ile fala fula fambur le ile faf fup G G ile gala gula gambur le ile gap gup.
Ne istiyormuş?
İmtihan olmaya geldim diyor, başka bir şey demiyor.
Tövbe estağfurullah! Alın bakalım içeri!
Baş üstüne. Gel bakalım, Adnan Bey bekliyor.
Ha şöyle, yola gelin. Bir saattir kapıda bekletiyorsunuz.
Yürü! Seninle görülecek bir hesabımız var, unutmadım.
Aman unutma. Hele ben bir Adnan babamla görüşeyim, sonra hesaplaşırız.
Geç bakalım.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Öp elini.
Temiz mi bari?
Hayda yürü.
Öpeyim. <laughs> Buyurun size Hacı Bekir lokumu getirdim.
Eyvah, bomba olmasın, bomba!
Bomba mı? Bir dakika, ver onu bana.
Durun lan, size getirmedim. Ne açgözlü adamsın be!
Sadece lokum, bomba filan yok.
Gel bakayım, zehirlidir belki.
Nefis!
Öyle ya, tam beş yüz kağıt saydım.
Bırakın adamı, gel otur şöyle.
Ne işkilli adamlarsınız ya! Biraz ayıp olmuyor mu? <laughs>
Tedbirli olmak lazım. Kaç kere hediye diye saatli bomba getirdiler, zehir ikram ettiler.
Ben birini yolcu etmek istedim mi öyle kalleşliğe başvurmam. Evelallah iki kaşın arası derim. Drank, drank, drank. O kadar.
<laughs> Aferin, hoşuma gittin. Erkek çocuksun galiba. Ee, kimlerdensin delikanlı? Adın ne?
Şaban. Orta direkten.
Ee, hatırlayamadım o aileyi. Bari büyük mü?
Zamlar geldikçe büyüyor.
Anlamadım. Ne zammı?
Vallahi doğrusunu istersen biz de pek anlamıyoruz Adnan baba.
Ee, ne iş yapıyorsun?
Ben mi?
Yok baban.
Ha, babam bakkaldı.
Ne bakkalı? Yani süpermarket mi?
Oo.
Yani süpermarket zinciri.
Oo.
Güzel, karlı iş. Ee, sen ne iş yapıyorsun?
Süper ambarda çalışıyorum.
Ne?
Yani sevk edilecek mallar bana gelir, ben gönderirim.
Yani nakliye müteahhidi.
Oo.
Yurt içi, yurt dışı.
Karışık. Oo.
Amerika, Avustralya.
Oo. <laughs> Orası neresi ya? <laughs>
Şakacı! Vasıtalar senin!
Oo, vız vız tırıs! <laughs>
Allah Allah! Allah Allah!
Ezan mı okuyorsun Adnan Baba?
Yo, çok heyecanlandım. Maşallah bu genç yaşta bu ticari kabiliyet. Ee, ne istiyorsun benden?
Ay. <laughs>
Ne istiyorsun oğlum? Sıkılma! Söyle!
Ay vallahi. <laughs>
Hadi hadi nazlanma!
Ay çok utanıyorum vallahi.
<laughs> Ticarette utanmak olmaz. Anladım, anladım.
Ölümü öp, anladın mı?
Vallahi azim anladım.
Verecek misin?
Ne kadar vereyim?
Çüş!
Anlamadım.
Yani medeni kanun bizde yalnız bire müsaade ediyor.
Yani bir milyarcık kredi.
Ne kredisi Adnan Baba? Anlaşamıyoruz. Dur sana Arapça anlatayım. Sende var bir kız, bende var ona çok muhabbet, çok aşkı muaşaka.
Ee, ne olmuş benim evlat?
Sen bana verirsen olacak benim avrat.
Fesubhanallah! Ne olacak?
İnşallah Bahar benim karı olacak. Eyvah!
Ne? Çıldırdın mı sen?
Efendi hazretleri, bu adam Bahar Hanım'a askıntı bir serseri.
Ne?
Aa, serseri senin babandır.
Dün bizi kandırarak arabaya bindi. Allah'tan Erkan Bey yetişti.
Doğru mu bu?
Ne olmuş yani? Erkan şampiyonsa ben de olurum.
Def edin iti!
Haydi!
Dur ya!
Haydi, yallah!
Bana bak! İspiyoncu herif, bırak beni! Bırakın!
Küstah herif! Celal!
Buyurun.
Araştırın kimin nesiymiş bu herif!
Baş üstüne. Ben sana söylemedim karşıma çıkma diye!
Bırak beni!
Haydi, yallah!
Sen karışma dedim ben sana!
Defol! Defol!
Acele New York'la görüşmek istiyorum. yüz otuz beş kırk dört seksen beş.
Baş üstüne Sinyor Lopez.
Odamda bekliyorum.
Baş üstüne.
Alo, patron! Ben Lopez. New York'ta havalar nasıl?
Bırak tıraşı! İstanbul'da durum nasıl?
Harika! Bıçakçıyla aynı otelde kalıyorum. Her dakika gözüm üstünde.
İyi. Ya güzel torunu?
Tamamdır.
Ben çarşamba günü İstanbul'dayım.
Tamam. İyi eğlenceler.
Haberler iyi değil mi patron?
Fıstık gibi. Are the passports ready, punk?
Yes, sir.
Şaban, müdür bey seni görmek istiyor.
Ne işi varmış benimle?
Bilmem, hemen gelsin dedi.
Peki.
Tamam beyefendi, çağırttım. Hiç merak etmeyin, icabına bakacağım. Gir!
Beni çağırmışsınız.
Vezneye git, paranı al.
Aa, oh, sağ olun müdür beyim. Zam mı yaptınız? İkramiye mi alacağım?
Hayır, kovuldun.
Kovuldum mu? Neden?
Daha ne olsun be! Sayın Adnan Bıçakçı seni patrona şikayet etmiş. Ee, torunu ile patronun oğlu evleniyor, akraba oluyorlar. Patron derhal kovun dedi.
Nerede patron?
Evinde. Adnan Bıçakçı Bey'i ağırlıyor. Tamam mı?
Ben onu bir ağırlayayım da görsün.
Fena değil. Devam evladım. Fevkalade üç atışta tam isabet.
Bu imtihanı kazandın mı?
Kazandın evladım. Tahsin Bey tebrikler. Mükemmel bir oğlunuz var.
Teşekkürler.
He?
Bırakın beni!
Ne oluyor orada bakayım?
Bırakın, bırakın beni! Adnan Bey'i göreceğim!
Ne işin var senin burada? Geçen gün kovulmadın mı sen burada, ha?
Adnan Bey'i göreceğim dedim.
Gene mi sen? Ne arıyor bu it burada?
Bilmem, sizi görmek istiyor.
Küstah herif!
Küstah senin babandır, sahte Müslüman. Var mı dinimizde insanın ekmeğiyle oynamak?
Kes sesini! Yoksa seni kıyma makinesinden geçiririm.
Ah, bağırsaklarımdan iyi kokoreç olur, ağzına layık.
Akaret! Ver şu silahı bakayım bana! Sonun geldi ya kafir!
Aman efendim, durun siz zahmet etmeyin. Bu benim görevim. Hedef tahtasına götürün.
Durun ya, ne oluyor be? Aa!
Erkan, ne yapıyorsun?
Sen karışma. Bu dersi çoktan hak et.
Erkan dur! Ne yapıyorsun sen? Yalvarırım dur, ne olur!
Karışma dedim.
O adamın bir günahı yok.
O zaman haddini bilsin.
<laughs>
Çekilin.
Herife bak, amma kasılıyor. Amerikan filmindeki kovboylar gibi. Aha! Oh!
Allah! Allah!
Ne haber? İşte biz adamın böyle fotoğrafını çekeriz.
Aferin damat, aferin, çok beğendim. Tam aradığım damatsın.
Sağ olun. Sen ne dersin?
Ayıp derim, çok ayıp.
Bu kadarı yeter. Atın şu herifi dışarı!
Baş üstüne! Hadi yürü, yürü, yürü! Bırakın be, bırakın! Ben kendim giderim. Ama gene geleceğim. Bu defa ben senin sülalenin resmini silahla çizmezsem bana da orta direk Şaban demesinler. Hayrola teyze? Eşyalarımı niye sokağa attın? Kira takıntım yok ki.
Allah aşkına, ne olur git benim evden. Emir büyük yerden evladım.
Anladım. Hey büyük Allah'ım!
Aa, Şaban oğlum! Ne bu hal?
Ha?
Taşınıyor musun yoksa?
Ne taşınması be Gıyasettin amca, kovulduk. Hem işten hem evden.
Kim yaptı bunu?
Orta direk düşmanı Adnan Bıçakçı Efendi.
Abicim! Canım abicim! E, kapatıyoruz abicim! E, kusura bakma, kapatıyoruz. Kahveye giremezsin abi.
Sen de mi emir aldın?
Büyük yerden. Affet.
Hay sizin erkekliğinize be! Gel oğlum, gel, sen benle gel. Benim evde kalırsın. Sen burada yatarsın.
Sağ ol amca. Ya ne oluyor bu millete?
Ee, emir büyük yerden. Adnan Bey kim Şaban'a bir bardak su verirse, milyonlarca altın harcar, dünya ahiret işini bozarım demiş.
Fesubhanallah.
Korkma be! Kim kimin rızkına mani olmuş dünyada? He? Sen işportacılık yapar, gene ekmeğini kazanırsın evelallah Şabancım.
Kazanırım değil mi?
Hı hı, tabii, tabii kazanırsın.